Merhaba, ben Zeynep Nazayan.
Merhaba, ben Ayaz Durgaç.
Merhaba, ben Elif Konç.
Merhaba, ben Umut Baran Yıldırım.
Biz Diyarbakır Kayapınar Şehit Polis Mehmet ERÇİN Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyiz.
Bu sene Teknofest yarışmasına Engel Tanımazlar takımı olarak katılıyoruz.
Bu projemizin adı Kıyafet Sarrafı.
Herkes gibi görme engelli kardeşlerimiz de şık giyinip bakımlı olmak ister. Bir aparat icat etmek istedik onlar için. Bu aparat giysi dolabındaki kıyafetleri görme engelli olan kişilere tanıtacak şekilde tasarlanacak.
Bu tasarım dolaptaki kıyafetlere dokundurulunca veya gösterilince rengini, özelliğini ve hangi kıyafet olduğunu sesli bir şekilde söyleyerek görme engelli bireylerin daha şık ve uyumlu giyinerek kendilerini mutlu hissetmelerini sağlayacak.
Bu projeyi tasarlarken Arduino ile yazılım yapacağız. Arduino kartı, kamera ve sensör kartları kullanarak prototipini oluşturacağımız bu aygıt kıyafetleri algılayacak, rengini belirleyecek, hoparlörden sesli bir şekilde anlatacak ve bu sayede görme engelli bireylerin yardım almadan hem daha şık ve uyumlu olmalarını hem de kimseye ihtiyaç duymadan giysilerini seçmelerini sağlayacak.
Tüm yarışmacılara başarılar dileriz.
Teknofest'te görüşmek üzere, hoşça kalın.